Çağ kebap.
Hadi canım sen. Laf ebesi.
Kurban olayım dadaşlar.
Merhaba Erzurum.
Canınız iyiyim dadaşlar.
Da, e, did you like Erzurum?
Ah, yes. Evet. <laughs> Şu an Türkçe konuşmuyorum.
Türkçe konuşun.
Tamam. Aha. Evet.
E, Erzurum nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Aa, Erzurum önce delegasyonda baktım.
Gezdiniz mi?
Burası e, çok az e, turist geliyor ama e, tarih çok. O zaman e, Erzurum'dan seçtik. E, Erzurum'dan gezmeyi.
<laughs> Ne zaman geldiniz Erzurum'a?
Tamam. E, bir saat önce.
Bir saat önce. Ha, çok yeni.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok yeni. İlk önce bir şehir ta- tanışmak için e, tadını denemek lazım.
Değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Nerelisiniz peki?
Tayvan.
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 O zaman Tayvan'a buradan selam söyleyelim. Erzurum gazetesinden Tayvan'a selam söyleyelim.
好啊，大家好，我们来自台湾。